Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 8 Haziran Pazartesi Lingfield Park İngiltere yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün iki tane İngiltere yarışı var. Bir tane son yarış Amerika yarışları. İngiltere'ler 9'ar 9'ar gidiyor. Amerika iyi, bugün insafa gelmişler. 7 yarış yapmışlar arkadaşlar. Biz fazla sözü uzatmayalım çünkü bu programlar bayağı uzun. Zor programlar arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüzce olur. Bol kazançlar dileğimizi sunalım ve oyunlarımıza başlayalım arkadaşlar. 9 koşulu programda dediğim gibi birinci koşudan itibaren birinci altılı ganyan başlıyor. Maiden 2 yaşlı İngilizlerin 1000 metrelik yarışında 4 nolu safkan 1.1, 7 nolu safkan 4 lira, 9 nolu safkan 4.5 lira, 1 nolu safkan 5 lira, 3 nolu safkan 8 lira, 8 nolu safkan 10 lira, 5 nolu safkan 12 lira ve 6 nolu safkan da 14 lira gibi orana sahip. Benim burada size önereceğim safkanlar arkadaşlar, öncelikle 7 nolu Talbot, Oisin Murphy ile start alacak olan bu safkan benim ilk şans verdiğim isim. Daha sonra 4 nolu Jojo Rabbit, Holly Doyle gibi bayan jockey ile start alacak bu safkan. Arkadaşlar bayan jockey deyip sakın aldanmayın. Bu Holly çok yarış kazanıyor, çok da yakıyor. Ona göre dikkat edin. Yani erkeklerden fazla hiç acımıyor vallahi. Arada bir uçan tekme de atıyor, haberiniz olsun ha. İşin esprisi tabii ki. Ve son olarak da bir nolu AOC Stormer. Yani bu safkan da Patrick Dobbs'la start alıp etkili yarışlardan koşmasını beklediğim bir diğer isim olacak. 7-4-1 benim birinci koşu için önerdiğim safkanlar. Geldik günün ikinci koşusuna. Handikap 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik yarışında 3 nolu safkan 2.7, 6 nolu safkan 3 lira, 5 nolu safkan 6 lira, 2 nolu safkan 7 lira, 10 nolu safkan 10 lira, 8 nolu safkan 10 lira, 1 nolu safkan 14 lira, 9 nolu safkan 16 lira, 11 nolu safkan 16 lira, 7 nolu safkan 16 lira ve 4 nolu safkan da 20 lira gibi bir orana sahip. Arkadaşlar zor bir yer. Ben buraya biraz kalabalık tutmak zorunda kaldım. Bunlar öncelikli olarak 6 nolu Flashing Apra, bir New Apra gibi yine çok iyi bir orijine sahip Ryan Moore gibi yine etkili jockey ile ben ilk şansı bu safkana veriyorum. 6 nolu safkana. Daha sonra 8 nolu Juniper Queen, Jim Queen ile start alacak olan safkanda en azından ilk 3 yarış koşmuş. Bir üçüncü, ikinci, ikinci, yani 3 yarışı da birbirinden güzel. Bugün de aradığı birinciliği kavuşmaya çalışacak olan bir isim olacak 8 nolu safkan. Daha sonra 10 nolu Gladisa, bir Intello temsilcisi olan bu safkanda kuponlara yazalım. Daha sonra 3 nolu Moonshoit, bir pivotal temsilcisi Austin Murphy ile etkili bir yarış daha koşmasını beklediğim bir diğer isim olacak ve son olarak da 2 nolu K-Lock, bir Down Uprock gibi yine iyi bir orijine sahip James Doyle ile start alacak olan bu safkan kuponlarda yazalım arkadaşlar. 6, 8, 10, 3 ve 2 nolu safkanlar benim burada size önerdiğim safkanlar. Günün 3. koşusuna geldiğimizde Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre eksentrik yarışında 1 ve 11 nolu safkanlar da ekürü. 9 nolu safkan 10 bölü 11 yani 1 lira orana sahip arkadaşlar. 11 nolu safkan 2.7, 4 nolu safkan 4.5 lira, 8 nolu safkan 8 lira, 1 nolu safkan 10 lira, 3 nolu safkan 10 lira, 12 nolu safkan 10 lira, 2 nolu safkan 14 lira ve 6 nolu safkan da 20 lira gibi orana sahip. Yine çok direkt çıkan bir King Vantayı arkadaşlar. Benim ilk Chancellor videomda da bunu belirttim. Arkadaşlar bu King Vantayları nerede görürseniz yazın. Burada gerçi bir 12 nolu safkandan King Vantayı da en azından biz erkeği tercih edelim. Bir Arapların atı olan bu safkan. Ryan Moore gibi usta jockey, Sir Stout gibi usta bir antrenörün elinde olan, yani iyi bir ekipte olan bu safkan 9 numara Ransom benim size alternatif olarak olsa bir bankom arkadaşlar. Yani eğer risk almak isterseniz bu 9 numara safkanı bence tek atabilirsiniz. Yani ilk kez koşacak olmasına rağmen burada çoğu safkan zaten ilk kez koşuyor ama çok iyi bir safkan olduğunu biliyorum. İyi hazırlıkları var arkadaşlar. Aman dikkat edin. Yani ilk yarış diye ıskalamayın. Bu safkan iyi kalite bir isim. Ama illa da yana at yazacaksanız da en azından o zaman ekürlerden 11 nolu Asfalt'ı da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. En azından 1 nolu safkanla da ekürü. Geldik günün 4. koşusuna. Handikap 4 ve yukarı İngilizlerin 1000 metrelik yarışında. Burada 6 safkan var ama nasıl bir 6 safkan şimdi açıklamalarda göreceksiniz. 3 nolu safkan 2.7, 5 nolu safkan 2.7, 6 nolu safkan 4 lira, 2 nolu safkan 4 lira, 4 nolu safkan 4 lira, 1 nolu safkan 7.5 lira gibi orana sahip. Yani favorinin 2.7 sonuncu atında 7.5 lira olduğu bir yarış. Yani artık İngiltere karakolu ne tarafta bilmiyorum artık. O polisler de gerçi job taşıyormuş yani başka bir şey yokmuş. Oradan sonucu alırız büyük ihtimalle diyorum. Ama burada en azından bir risk alabiliriz arkadaşlar. Nasıl bir risk alabiliriz? Burada 3 nolu Grisons ifraş temsilcisi olan bu safkan en azından iyi jockey ile Oisin Murphy ile ilk şanslı safkan olarak yazabiliriz. Rakip olarak da 2 nolu Iron May. Patrick Dobbs'la start alacak bu safkanı. Yani 3 ve 2'yi eğer risk almak isterseniz arkadaşlar 3-2 olarak kuponlara tercih edebilirsiniz. Ama risk almak istemiyorsanız geri kalan 4 safkan, yani bunlar 5 nolu Somating Lucky, 6 nolu Fries Rose, 1 nolu Harokode ve 4 nolu King Robert'ı yazmak zorunda kalacaksınız arkadaşlar. Yani ya 3-2 geçeceksiniz, risk alacaksınız ya da ayağa haş diyeceksiniz, kapatacaksınız arkadaşlar bu 6 safkan. Çünkü hepsi birbirini geçecek kıvamda gözüken isimler. Geldik günün 5. koşusuna, şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1000 metrelik yarışında 3 nolu safkan 1.7, 1 nolu safkan 2.2, 7 nolu safkan 2.5 lira, 2 nolu safkan 4 lira ve 5 nolu safkan da 33 lira gibi orana sahip. En azından aradaki farkı göreyim diye. Arkadaşlar burada da yine bir risk almak isterseniz eğer küçük ve risk isteyenler için bu 3 nolu Good Earth'i bir Exclamation temsilcisi olan bu safkan ben normal riske gireyim derseniz bu safkanı tek olarak geçebilirsiniz arkadaşlar. En azından kazanması bir adım da olsa bu önde görüyorum ben bu safkanı, 3 nolu safkanı. Ama risk almak istemeyenlere de o zaman at yazmak isteyenlere 1 nolu Breakfast Club, 7 nolu Jane, Ve 2 nolu Giovanni Tipola'yı tercih edebilirsiniz. Yani ya 3'ü tek atacaksınız arkadaşlar ya da yanına 1, 7, 2'yi ilave edeceksiniz arkadaşlar. Günün 6. koşusuna geldiğimizde handikap 4 ve yukarı İngilizlerin 2600 metrelik yarışında 12 safkan var burada arkadaşlar. 6. koşuda 10 nolu safkan 4 lira, 3 nolu safkan 4,5 lira, 6 nolu safkan 5 lira, 5 nolu safkan 5 lira, 9 nolu safkan 7 lira, 11 nolu safkan 8 lira, 8 nolu safkan 11 lira, 1 nolu safkan 11 lira, 12 nolu safkan 14 lira, 2 nolu safkan 14 lira, 7 nolu safkan 16 lira ve 4 nolu safkan da 50 lira gibi orana sahip. Arkadaşlar ben burada bir, en azından oyunlar çünkü çok rakipli olduğu için en azından bir liman yapmak zorundayız. Bir risk almak zorundayız. Ben de burada riski 3 nolu Herm'den yana kullanacağım. Bir Bushranger temsilcisi arkadaşlar. İyi bir orijini var. Asim Murphy de iyi bir jokey. En azından performansla bu gruptan biraz da olsa ön planda tuttuğum için ben bu 3 nolu safkanı sizlere tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Artık mecburen bir riske girmek zorundayız arkadaşlar. Evet. Aynı anda şu anda Belmont'ta koşuyor. Bakalım. Evet. 4 nolu safkan geliyor. Evet. 4 nolu safkan kazandı ama favorim bilmiyorum. Neyse. Geldik günün 7. koşusuna arkadaşlar. Burada oranları aktaralım. 2 nolu safkan 1.6, 4 nolu safkan 3.5 lira, 10 nolu safkan 4.5 lira, 9 nolu safkan 7 lira, 8 nolu safkan 9 lira, 6 nolu safkan 10 lira, 3 nolu safkan 12 lira, 5 nolu safkan 14 lira, 12 nolu safkan 14 lira, 11 nolu safkan 14 lira, 7 nolu safkan 16 lira, 1 nolu safkan da 20 lira gibi bir orana sahip. Arkadaşlar burada da en azından bir iki yarış koşup ikisini kazanan, bir de kraliçenin atı, İngiltere kraliçesinin atı olan James Doyle'de iyi bir jockey start alacak olan 2 nolu Desert Caravan bir Oasis Dream temsilcisi arkadaşlar. Ben bugünün yine bankosu olarak 2 nolu safkanı sizlere tek olarak öneriyorum. En azından bu safkan kazanmayı biliyor. İyi ekipte, iyi ellerde yine bir birincilik serisine devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. O yüzden 2 nolu safkan benim burada size önerdiğim banko isim arkadaşlar. Günün 8. koşusuna geldiğimizde handikap 4 ve yukarı İngilizlerin 2400 metrelik yarışında 9-10 safkan 5 lira, 10 nolu safkan 5,5 lira, 5 nolu safkan 5,5 lira, 12 nolu safkan 7,5 lira, 1 nolu safkan 8 lira, 6 nolu safkan 8 lira, 8 nolu safkan 10 lira, 7 nolu safkan 10 lira, 2 nolu safkan 10 lira, 11 nolu safkan 11 lira, 3 nolu safkan 14 lira ve 4 nolu safkan da 14 lira gibi orana sahip. Burası bayağı bir zor ayak arkadaşlar. Biraz kalabalık tutmakta fayda var. Ben öncelikli olarak 12 nolu Devises, bir Dubai temsilcisi olan bu safkanı ilk safkan olarak öneriyorum. Daha sonra 1 nolu Hit the Rocks, bir Fans Company gibi yine etkili bir orijinale sahip. <clears throat> Bu safkanda kuponlarda yazacağız. Daha sonra 9 nolu Peace Pravas.
Oisin Murphy gibi yine iyi jockey ile start alacak olan safkan'da zaten performansa baktığınız zaman geçen yılın son 6 yarışın 3'ünü kazanmış bir isim. Daha sonra 10 nolu Red Secret, bir Lemon Drop Kid, bir Amerikan orijinli bir safkan James Doyle gibi yetkili jockey ile yine kuponlarda yeni almalı. Daha sonra da 3 nolu Engrave, bir Dark Angel temsilcisi ve son olarak da 4 nolu Willkommen, yani hoş geldin diyebilir bu safkan. Jim Quinn'le start alacak olan bu safkanda kuponlarda yazalım arkadaşlar. 12, 1, 9, 10, 3 ve 4 nolu safkanlar benim burada size önerdiğim safkanlar. Günün son koşusu 9. koşuya geldiğimizde handikap 4 ve yukarı İngiliz'in 2000 metrelik yarışında 8 nolu safkan 3,5 lira, 4 nolu safkan 4,5 lira, 5 nolu safkan 6 lira, 3 nolu safkan 7 lira, 9 nolu safkan 8 lira, 10 nolu safkan 9 lira, 11 nolu safkan 10 lira, 7 nolu safkan 12 lira, 6 nolu safkan 12 lira, 12 nolu safkan 12 lira, 2 nolu safkan 16 lira ve 1 nolu safkan da 25 lira gibi bir orana sahip. Yine zor bir ayak. Burada da benim sıralamam şu şekilde: 10 nolu Noble Action, bir Dansili temsilcisi. Bu safkanı ben ilk safkan olarak öneriyorum. En azından uzun mesafelere, sentetik pistlere yatkın bir orijini var. Daha sonra 4 nolu Abel Tasman, bir Mount Nelson temsilcisi olan bu safkan David Probert'la en azından son yarışı kazanmış bir isim. Daha sonra 5 nolu Fair Power, bir Power temsilcisi olan bu safkanda kuponlarda yeni almalı. Daha sonra 8 nolu Sweet Charity, bir Mount Nelson temsilcisinin bir diğeri burada, yani iki tane var burada gördüğüm kadarıyla. Oisin Murphy'de etkili bir jockey ile yine bugün yurt dışında zaten favori bir isim. Yani Toto'ya baktığın zaman imkanı yok yazmazsınız ama yurt dışında favori bir isim bu 8 nolu safkan. Ve son olarak da 3 nolu Voice of Calm. Bu safkanda kuponlara yazıp en azından 4 yarış koşmuş. 4'ü de tabela içerisinde olmuş bir isim. Yani bugün de farklı iyi bir yarış koşmasını beklediğim bir isim olacak. 10, 4, 5, 8 ve 3 nolu safkanlar benim burada size önerdiğim safkanlar arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımız bu katıl tuşuna herhalde kayıt yapamıyorlar. Bana sürekli tarifini söylüyor. Bakın eğer bazı telefonları ben bilmiyordum da çünkü kendi telefonumdan baktım. Bir iki yanımdaki telefonlara baktım. Sıkıntı çıkmıyordu ama birkaç arkadaşın telefonunda iş yerimdekilere onlarla denedim. Sıkıntı çıkıyor. Dediğiniz gibi yani gözükmüyor bazen. Linke bir türlü girilmiyor. Arkadaşlar eğer imkanınız varsa muhakkak evinizde belki vardır belki yoktur. Yani tabletten rahatlıkla girebilirsiniz. Tablet varsa tabletten hemen hiç sıkıntı çekmeden yani tıklayıp o gidişatı takip ederseniz rahatlıkla üyelik yapabilirsiniz. Veya bilgisayardan zaten o konti garanti. Yani bunlarda sıkıntı olmaz arkadaşlar. En azından söyleyeyim. Yani tablet veya bilgisayar varsa bunlarda hiç sıkıntı yapmadan üyeliğinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar her şey için teşekkürler. Bol kazançlar dileğimizle yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.